Bunlara finans departmanı bakacaktı. Ne oldu?
Baktılar Oltan Bey, sorun yok diyorlar.
İyi. Yok diyorlarsa yoktur. Bir ara gönderelim bunları Hamza.
Nasıl isterseniz.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldin Güzide.
Hoş bulduk Oltan, nasılsın?
Buyurmaz mısın?
Teşekkürler. Şunu verebilir miyim acaba? Teşekkür ederim.
Çay, kahve ne alırsın ya da bir şeyler atıştırır mıyız?
Kahve alayım o zaman. Teşekkürler.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
İyi.
Artık şirkete gitmiyor musun?
Yok, gidiyorum. Gidiyorum da bugün özellikle gitmedim. Tolga, Korelilerle büyük bir anlaşma yapıyor. Bugün imza töreni.
Öyle mi?
Öyle. O sağladı bu anlaşmayı, imzayı da kendisi de atsın istiyorum. Senin anlayacağın rol çalmak istemiyorum.
<laughs> Ay çok tatlı. Çok düşüncelisin. Tolga da artık senin izinde yürüyor değil mi?
Yok. Benim izimde yürümüyor. Yürümesini de istemem zaten. O kendi yolunu çiziyor.
Evet. Başarılı bir iş adamı oldu o da. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Böyle kaç defadır seninle karşılıklı kahve içip çocuklardan bahsediyoruz. <laughs> Onu fark ettim. Tuhaf değil mi?
<laughs> Evet. Tuhaf. Hayat. Hayat bazen insanları böyle birbirine bağlıyor. <laughs> Ama değerlerimiz çok farklı tabii.
Değerlerimiz farklı değil Güzide. Değerlerimiz aynı. Ama yollarımız farklı.
Değerlerimiz bayağı farklı.
Kim aydınlık dururken karanlıkta yürümek ister ki? Kim sürekli diken üstünde, tetikte yaşamayı bile isteye tercih eder? Hiç kimse.
Ben de karanlık yollardan yürümek istemezdim. Yaptığım bazı şeyleri yapmamış olmayı dilerdim. Ama dediğin gibi hayat işte. Bazen insana seçme hakkı tanımıyor. Bir yol gösteriyor. Buradan gideceksin diyor. Mecbur gidiyorsun.
Evet ama hatanı fark ettiğinde de hayat sana ikinci bir şans tanıyor.
Haklısın. Tanıyor. Güzide, emin ol artık hayattaki tek isteğim Tolga'nın iyiliği. Benim yürüdüğüm yollardan yürümemesi için elimden geleni yapıyorum. Tolga nasıl huzurlu, mutlu yaşar, bütün çabam bunun üzerine.
İşte ortak noktamız da bu. Evlatlarımız. Onlar için çabalıyoruz. <laughs>
Doğru, haklısın. Seninle böyle yıllar sonra tekrar karşılıklı sohbet etmek iyi geldi. Ama herhalde Oltan'la bir kahve içeyim, biraz laflarız diye gelmedin değil mi?
Oltan, dostluğuna güvenerek sana bir şey sormak istiyorum ama lütfen bunlar aramızda kalsın, olur mu?
Tabii, nasıl istersen.
Sezai'nin kızı İpek senin yanında çalışmaya başlamış.
Evet.
O kız nasıl?
Yani açıkçası beklediğim kadar parlak değil. Ama kötü de diyemem. Ortalama. Niye sordun sen bunu?
Aslında ben işle ilgili sormadım da yani kişiliği nasıl, davranışları falan dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Ne gibi bir şey?
Nasıl anlatacağımı da bilemiyorum da. Şimdi bu kız genç bir kadın, evet. Tabii ki babasından sakladığı bazı şeyleri olabilir. Ama bunun sakladığı şeyler biraz tuhaf. Mesela iki tane lüks arabası var. Ama bir tanesini Sezai bilmiyor.
İki lüks araba tuhafmış gerçekten. Peki sen nasıl öğrendin bunu?
Sen tanımazsın. Numan abi var, Sezai'nin yardımcısı. O söyledi. O iki arabayı da görmüş. Ayrıca bizim Ümit geçenlerde trafikte bir kaza yapmış. Yani rastlantı bu ya. Bu İpek'in arabasına çarpmış. Sezai'den sakladığı arabaya.
Güzide bu bayağı pahalı bir araba. Yani öyle böyle pahalı değil. Ben bile alırken düşünürüm. Öyle söyleyeyim.
Evet öyleymiş. Evet Ümit söyledi. Pahalı bir araba dedi. Yani genç bir kadın niye iki tane lüks araba istesin ki, alsın ki? Yani hem de bir tanesini babasından saklıyor. Tuhaf değil mi?
Tuhaf. Yani tuhaf da. Peki parayı nereden bulmuş? Bu öyle hani bankadan kredi çektim aldım denilecek bir araba değil.
Bilmiyorum vallahi.
Peki Sezai'ye söyledim mi?
Yani emin olmadan söylemedim. Bir sana sorayım dedim. Kız senin yanında çalışıyor ya, belki bir şey biliyorsundur diye.
Valla İpek'in arabası olduğunu bile bilmiyordum ben. Ama soruştururum. Bir kayıtlara falan bakarız. Şirketin otoparkına kaç arabayla geliyor. Senin için öğrenirim.
Tamam, teşekkür ederim. Yani şimdi şey diye düşünüyorsundur, yani sana ne, seni ne ilgilendiriyor falan diye düşünüyor olabilirsin. Ama ben Sezai üzülsün istemiyorum. Eğer böyle bir şey varsa da ben çözeyim istiyorum.
Haklısın. Ayrıca kim olsa merak eder. İki lüks araba. <laughs> Bu kız niye yapıyor bunu?
Bilmiyorum ki.